Huzur kelimesinin kelime anlamı Allah'ın huzurunda olmak demektir. Eğer bu hadiseler insanı Allah'ın huzurunda kılıyorsa o zaman o hadiseler de bize faydalı olmuş demektir. Mevlana Hazretleri'nin deyimiyle aynı şeyi anlatırsak, bir gün böyle çok acı çektiğim benim de bir gündü. Mesnevi'yi açtım ve şöyle karşıladım. Çok etkilendim. Diyor ki Hazreti Pir, bak diyor, çamaşırı alıyorsun, ıslatıyorsun, sonra tekrar kurutuyorsun. Madem tekrar kurutacaksın, niye ıslatıyorsun? Çünkü başka türlü temizlenmez diyor. Sen de hep mutlu olacağın hadiselerle terbiye olamazsın. Ara sıra suya batırılıp çıkartılman lazım ki tamamen temizlenerek pırıl pırıl çıkasın. Burada temizlenmekten gaye acılardan etkilenmeyecek dereceye çıkmaktır. Yani bunun da olabilmesinin tek yolu acıyı verenden haberdar olmaktır. Yani acının Allah tarafından verildiğini ve veren Allah'ın da bunu bizim budanmamız için yaptığını. Malum haliniz ağaç budanmadan temize çıkmaz ve bitki vermez. Budanmamız için yaptığını, daha iyi bitki verelim, daha mükemmelleşelim diye. Şahsen ben bunu yaşadım. Çünkü biz bu depremden çok daha büyük bir deprem yaşadık İstanbul'da, biliyorsunuz. Biz bir sene boyunca Allah nasip etti, Adapazarı'na 75 tane çadıra bakmak vazifesini aldık. İlk gittiğim hafta naylondan bir çadır yapmış bir hanımefendinin çadırına şişme yatak götürdük. Çok yağmur yağıyordu. Bana gözleri yaşlı, bütün ailesini kaybetmiş. Şöyle dediğini hatırlıyorum. Bana yataktan çok bir seccadeye ihtiyacım var. Allah'a şükredebilmek için dedi. Bakın bütün bu hadiselerin sevgiliden geldiğini bildiğinden şükür vesilesi olarak addediyor. Böyle insanlar var yeryüzünde. Şimdi böyle bakarsanız Mevlana'nın söylediği gibi deprem sırasında toprak peygamberlik vazifesi yapar ve iyi kötüyü birbirinden ayırır diyor. Negatif insanda negatiflik, pozitif insanda pozitiflik zuhur eder. Bu tıpkı güneş pisliğe vurduğunda pislik kokusu çıkar, halbuki gül bahçesine vurduğunda gül kokusu çıkar gibi bir şeydir. Dolayısıyla deprem hakikaten bir felakettir. Belki de o bölgesel bir kıyamettir. Ama şunu söylemeliyiz ki depremde vefat edenler şehit gidiyorlar. Şehit olmak bütün ömrü boyunca insanın hayal ettiği bir şeydir. Nedenini de hemen bir hikayeyle söyleyeyim. Bizim çok sevgili bir abimiz vardı Konya'da yaşayan. Kendisine hocamız çok yüce makamı olduğunu söylerdi. 11 çocuğunu birden, biliyorsunuz Zümrüt Apartmanı çöktü, altında kaybetti. Bu ne bir depremdi ne bir şeydi. Apartman kötü yapıldığı için çöktü ve bayram olduğu için bütün çocukları orada toplanmış. 11'i birden göçük altında kaldılar.
Ve bir tane oraya gitmeyen torunu, doktor olan torunu kurtuldu. Onun dışında hepsi öldü. Ben o zaman koşa koşa gittiğimde şunları söylerken buldum. Sakın kimseyi suçlama. Çünkü o suçladığın kişilerle yarın cennette beraber kalktığında çok üzülürsün dedi doktor torununa. Doktor torunu da dedi ki annemin ölümüne sebep olan insanlarla cennette beraber mi olacağım? Bu bana hoş gelen bir şey değil dedeciğim dediğinde söylediği laf beni çok etkiledi. Sırf benim duam o insanı cennete sokar. Çünkü 11 çocuğumun birden şehit olmasına sebep oldu. Allah ondan razı olsun. Şimdi bu nasıl bir bakış açısıdır?
Evet, ben de çok şaşırdım.
Bu nasıl bir bakış açısıdır?
Şimdi ama ben mesela açıkçası o binayı yapan müteahhitten ya da işte o denetimi yapmayan görevli kimse, her neyse bu işin altında kimlerin parmağı var ise hepsinden hesap sorulması gerektiğini ve yani iki cihanda da sorulması gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi bakın, bu tavır o sorulmaması gerektiğini göstermez. Bu tavır içimizdedir. Bu tavır içimizde huzurun devam etmesini sağlar. Dışımızda ise peygamberin hadisine uymak için, yani zalimin zulmüne eşlik etmemek için mutlaka ve mutlaka tedbir almak zorundayız. Anlatabiliyor muyum? Ama savaşı eğer kin ve nefretle yaparsak o bize zarar vermekten başka işe yaramaz. Ama savaşı huzur ve mutlulukla yaparsak o savaş başarılı olur. Hemen bir örnek vereyim. Hazreti Ali malum haliniz çok büyük bir sultan. Tam bir Şaki'yi öldürecek, kılıcını almış, kesecek, üstüne de çıkmış. Şaki yüzüne tükürmüş Hazreti Ali'nin. Hemen kılıcını bırakmış. Demiş ki artık seninle savaşamam. Neden demiş? Niye beni bıraktın? Çünkü demiş demin Allah için seni öldürecektim. Şimdi sen bana küfredince nefsim için seni öldüreceğim. Nefsim için, yani bana zarar verdiğin için öldürürsem katil olurum. Ama toplum için öldürürsem kahraman olurum. O yüzden de sana zarar veremem ben artık demiş. İşte bakış açısı budur. Yani insan mutlaka düzeni bozanla mücadele edecektir. O Allah'ın emridir. Fakat içinde ona kin duymadan bunu yapmalıdır. O zaman muvaffak olur. Onu söylemeye çalışıyorum. Hemen bir hikayeyle bir örnek daha vereyim. Bir köyün bir iyisi varmış, bir de çok kötüsü. Herkes eleman demiş köyün kötüsünden. İyisiyle beraber yola çıkmışlar. Bir nehir kenarına gelmişler. Kötü olan demiş ki vallahi ben yüzme bilmiyorum, beni sırtında taşır mısın? İyi olan da almış onu sırtında geçirmiş karşıya 10 dakikalık bir yoldan.
Bütün mahalle halkı ya da köy halkı iyi olanı eleştirmeye başlamışlar. Sen böyle bir adamı nasıl geçirirsin? Bu bize şöyle zarar verdi. Bu bize günlerce. En sonunda adam demiş ki ben onu 2 saat sırtımda taşıdım, attım. Siz günlerdir sırtınıza taşıyorsunuz, yazık size demiş. Öyleyse kin ve nefretler içimizde ve dışımızda sıkıntı yaparak hastalık yapmaktan başka işe yaramaz. Sadece bize zarar verir, karşımızdakine zarar vermez. Anlatabiliyor muyum?
Anladım.
Öyleyse Allah'la irtibat içte huzuru sağlar. Mücadeleyi de huzurlu yapmayı sağlar. Negatif yapmak değil. Anlatabiliyor muyum?
Ama şimdi şöyle çok temel bir duygu vardır ki insanda. Tabii ki yani evreleri var yakınlarını kaybedenlerin çektikleri acıların. Ama şu da bir gerçek ki hemen herkes isyan eder. Neden ben? Neden biz? Neden o? Biz kimseye bir günah işlemedik ki ya da bilerek isteyerek kötülük yapmadık ki. Şimdi mesela çok şükür prematüre doğan 14 günlük bir bebek, Azra bebek, hani şükürler olsun kurtuluyor. Ama mutlaka burada depremde bebeğini toprağa veren anneler de var. Şimdi ikisi de melek. Muhtemeldir ki bir diğer anne diyecek ki benim evladım neden bu şansı yakalayamadı ve dolayısıyla da isyan edecektir. Bu da çok anlaşılabilir bir duygu herhalde, değil mi? Yani o sizin söylediğiniz mertebe insanın ruhen, bedenen, zihnen varması çok kolay değil.
İşte manevi terbiye alan insanlarda isyan olmuyor. Yani ben de bir evlat kaybetmiş anne olarak konuşuyorum. İsyan olmuyor. Neden de olmuyor? Çünkü hangisinin kurtulduğu bilinemez. Ölen bebek mutlaka kurtulmuştur. Çünkü Allah'ına kavuşmuştur. Öbürü ise acıların içine doğmuştur. Allah ona yardım etsin deriz. Tabii ki insan evladından ayrı olmayı sevmez asla. Çünkü siz varlığınızdan bir varlık doğuruyorsunuz. Tabii ki onun ölümü insanın, şunu bana şöyle sorsaydınız çok haklıydınız, ciğerinin içinde bir acı yaratır. Ben o acıyı tattım. Yani hiçbir acı o acıya benzemiyor. Ama onun içinde dahi Allah'la irtibat kurduğunuz zaman acının ferahladığını hissediyorsunuz. Çünkü yapanın yaptıranın o olduğunu biliyorsunuz. O aldığı zaman kendini aldığını biliyorsunuz. Ve gayenin zaten ona erişmek olduğunu idrak ediyorsunuz. O bakımdan burada bir ikinci faktör, hiçbir gücün elimizde olmadığını görmek ve idrak edebilmek. Gayret etmekle vazifeliyiz. Neden? Allah gayret et dediği için. Ama elimizde bir güç ve kuvvet yok. Görüyorsunuz kimi seçip kimi seçmeyeceğini yalnız o biliyor. Anlatabiliyor muyum? Öyleyse burada bu neden ben sorusu çok gereksiz bir sorudur. O zaman bu soruyu yalnız Hazreti Muhammed'in sorması gerekirdi. Çünkü bizim çektiğimizin milyonlar katı acı çekmiş, bütün evlatlarını kaybetmiş, Senelerce aç bırakılmış, Allah hiçbir destek vermeden onu peygamberlikle vazifelendirilmiş, taşlanmış, aşağılanmış, küfredilmiş.
Bir evladı kalıyor değil mi?
Bir tek Hazreti Fatma kalıyor. Efendim aç bırakılmış, kimse ona inanmamış 100 kişiden başka. Namaz kılıyor diye alay edilmiş. Yapılmadık felaket kalmamış. O bir tek gün dahi niye diye sormamış. Dünyada Allah'tan ümit kesmeyen tek peygamber Hazreti Muhammed. Şimdi bu bakış açısından bakarsanız demek ki ceza olarak verilmiyor bu acı ve sıkıntılar. Bilakis dünyaya tahammül edebilme halini kazanmamız için veriliyor. Yani okula giderken hepimiz ceza gibi gideriz değil mi?
Evet.
Sabah kimse kalkmak istemez. Öf pöflüye gerek gideriz. Ama okulu bitirdiğimizde dünyada para kazanacak ve kendimizi gösterebilecek seviyeye yükseliriz. İşte bu dünyada da maddi hayat tarafından ezilmeme seviyesine erişmenin tek yolu acı ve sıkıntıların üstesinden gelebilecek kadar onlara tahammül etmek.
Ama peki o okuldan diplomayı alan çocuk gibi olamayan, yani toparlayamayanlar var. Yani mesela bir insan görürüz, bunun bu haline deriz. Ah o neler çekti bilir misin? Ve ömrünün sonuna kadar da öyle gider, bir daha toparlayamaz.
Tabii okuldan da mezun olup hiçbir işe yaramayan bir sürü insan var.
Onlar nasıl oluyor?
Onun gibi bütün bu acıların ve sıkıntıların hiç tesir etmediği insanlar da var. Tabii ki onlar da var. Çünkü bu dünyada mutlaka zıtlar olmalı ki birliği idrak edebilelim. Değil mi efendim? Yani onların devamlı mutsuz yaşaması, bakın hadis-i kutsi'de şaki şakidir anasının karnında. Sayit sayittir anasının karnında diyor. Yani kötü annenin karnında kötüdür ve kötü olarak ölecektir. İyi de annenin karnında iyidir, iyi olarak ölecektir. Arada bizler varız. Bizler bir iyiyiz, bir kötüyüz. İşte bu arada terbiye olan hep bizim grup. O kötünün bir cezası yok kötülüğünden başka. Çünkü kötü bir insanı çok huzurlu ve mutlu bir eve sokarsanız, cennet olan bir eve sokun, 2 günde sıkılıp kaçar. Benim şu sözlerimden hemen sıkılıp kaçar. Çünkü o cenneti sevmez. O cehennemi sever. Karıştıracağı, huzursuzluğun olacağı. Onu cennete sokarsanız ona cehennem olur. Onu cehenneme sokacaksınız ki o cennet gibi orada mutlu mutlu yaşasın. Öyleyse onlar için karşılık ceza bir şey yok. Adamın cezası iyilik yaptığı zaman olur.